Çok özür dileyerek Onana İstanbul'a indi.
Tabii. Tabii.
Havaalanında sevgili Cankat Koç, hemen sözü sana bırakalım.
Yeni transferi 23 yaşındaki futbolcu İstanbul'a iniş yaptı. Atatürk Havalimanı Genel Havacılığa indi. Kulüp aracıyla sağlık kontrollerine geçeceği ve kalacağı otele doğru hareket edecek.
Onana İstanbul'a geldi. Beşiktaş'ın yeni transferi, bir kez daha hayırlı olsun diyelim. Ön libero Lens'ten Beşiktaş yönetiminin de teknik direktör Şenol Güneş'in de yine istediği isimlerden biriydi. Sevgili Evren, zaten oyuncuyla Beşiktaş anlaşmıştı. Kulüple ilgili pazarlıklar devam ediyordu.
Evet.
Çok istenen isimlerden biriydi. Sence nasıl bir katkı sağlayacaktır?
Beşiktaş'ın Josef sonrası o bölgeye ciddi anlamda takviye ihtiyacı vardı.
Atiba da futbolu bıraktı.
Tabii Amir'le bu yapıldı ama Amir'in daha oyun kurucu pozisyonunda, derin oyun kurucu gibi oynadığı bir modelde Onana tarzı fiziğiyle oynayan bir 6 numaraya ihtiyaç vardı ve stoperler de öyle yenilenmeliydi. Beşiktaş özellikle son zamanlarda yaşanan hani Tadiç konusu, Halil konusu, bu sürecin iletişim anlamında doğru yönetilmemesi Beşiktaş'ı biraz yıprattı ama Onana'nın gelişi, stoper takviyeleri Beşiktaş'ı yine antrenmanda şimdi açıklamalar olacak, oyuncuların performansını analiz edeceğiz, hazırlık maçları ve kısa sürede lig başlayacak. Ben o dönemin bir süre sonra unutulacağını düşünüyorum. Ama Şenol Hoca ile özellikle futbol komitesi arasında umarım bu fikir ayrılığı sezona yansımaz.
Evet.
Bir kere bu keskin bir durum. Çünkü daha önce hep acaba dendi, olur mu olmaz mı, transfer döneminde bunun işaretlerini aldık. Ama bu sancılı durum eğer krize dönüşürse o zaman Beşiktaş için tabii ki sıkıntılı bir süreç başlar. Umudumuz bunun ortak paydada çözülmesi yönünde. Beşiktaş'ta Şenol Hoca zaten omurgası iyi bir takımın şu anda lideri. Ligimizde şu an mevcut teknik direktörler arasında en tecrübeli isim ve mevcut teknik direktörler arasında en başarılı olmuş isim. Yani dolayısıyla Beşiktaş'ın ufak birkaç dokunuşla yine iyi seviyeye geleceğini ben en başından beri ifade ediyorum.
Beşiktaş'ta çok sıcak gelişmeler yaşanıyor. Transferde atağa kalkan siyah beyazlıların anlaştığı yıldızlar tek tek havaalanına inmeye başladı. Gece yarısı gelen Onana'dan sonra, bu sabahta, Ganalı defans oyuncusu Daniel Amartey, İstanbul'a ayak bastı. Son olarak İngiliz ekibi Leicester City'de forma giyen 28 yaşındaki stoperi, İstanbul Havalimanı'nda kulüp yetkilileri karşıladı. Amartey, daha sonra araçla konaklayacağı otele geçti. Ganalı oyuncu yapılacak sağlık kontrollerinin ardından, siyah beyazlı takımla sözleşme imzalayacak. 1 Temmuz itibariyle, Leicester City'den ayrılan ve bonservisi elinde olan 28 yaşındaki Ganalı stoper, Beşiktaş'ın 2+1 yıllık sözleşme teklifine, evet demişti. Siyah beyazlılardan, senelik 1,7 milyon euro kazanacak olan tecrübeli futbolcu, resmi imza sonrası, Almanya kampına katılacak. Geçen sezon, Leicester City'de 24 resmi karşılaşmada forma giyen ve asıl mevkisi stoper olan Amartey, ön libero ve sağ bek olarak da görev yapabiliyor. Beşiktaş, 3 transferi de UEFA listesine yetiştirecek. Yeni Kartallar böylece, Konferans Ligi 2. ön eleme turunda forma giyebilecek. Transferde, bu 3 oyuncuyla yetinmeyen Kara Kartal, hücum hattını da güçlendirmek için, David Okereke için Cremonese'ye teklifini iletmişti.
Pazarlıklar yoğunlaştırıldı. Siyah beyazlılar, 3 milyon euroluk rakamı biraz daha artırırken, İtalyanların yeni cevabı bekleniyor. Hem ileri uçta, hem de kanatlarda görev yapan 25 yaşındaki Nijeryalı forvet, geçen sezon Serie A'da oynadığı 33 karşılaşmada 7 gol attı. Okereke, İtalya Kupası'nda da 5 maçta 2 gol ve 1 asistlik performans sergiledi. Takımı küme düştüğü için ayrılma kararı veren Okereke, siyah beyazlılara gelmeyi isterken, kulübünden de bu transferde kolaylık bekliyor. Ancak Beşiktaş'ta transfer operasyonu bununla sınırlı değil. Uzun süredir görüşülen Roberto Pereira konusunda da müjde çok yakın. 32 yaşındaki Arjantinli futbolcu ile aradaki son pürüzleri çözdü. Udinese ile sözleşmesi biten Pereira'nın, bonservis maliyeti olmadığı için birçok talibi bulunuyordu. Ancak Beşiktaş yönetimi, yeni bir atak yaparak işi bitirdi. Büyük bir sürpriz yaşanmazsa, Tangocu'nun kısa zamanda İstanbul'da olması bekleniyor. Transferde atağa kalkan Beşiktaş için, Alman basınından bir iddia geldi. Habere göre Kara Kartal'ın, Hertha Berlin'in Belçikalı kanat oyuncusu, Dodi Lukebakio için resmi teklif yaptığı belirtildi. Ayrıca siyah beyazlıların, 25 yaşındaki futbolcu için Hertha'ya 3,5 milyon euro bonservis artı sonraki satıştan da %50 pay teklif ettiği ifade edildi. Alman ekibinin bu teklifi kabul etmediği de haberin detaylarında yer aldı. Fakat Beşiktaş'ın, bu sezon Bundesliga 2'de mücadele edecek Hertha Berlin'den ayrılması beklenen yıldız hücum oyuncusu için, ilerleyen günlerde yeni bir teklif yapması bekleniyor. Lukebakio geçen sezon 33 maça çıkarken, 12 gol ve 5 asiste imza atmıştı. 8 kez Belçika milli takımı formasını da giyen oyuncunun, Alman ekibi ile 2024'e kadar sözleşmesi bulunuyor. Gelecek sezon, 3 kulvarda da iddialı olan Beşiktaş'ta, transferde sıcak gelişmeler yaşanıyor. Siyah beyazlıların uzun süredir gündemindeki Brezilyalı Lyanco İstanbul'a geldi. Sırp yıldız Dusan Tadic'i Fenerbahçe'ye kaptıran Beşiktaş, stoper transferinde acele etti. Sarı lacivertlilerin, 26 yaşındaki Sambacı için de devreye girmesiyle siyah beyazlılar, elini çabuk tuttu ve transferi bitirdi. Lyanco'nun satın alma opsiyonuyla kiralandığı öğrenilirken, Southampton'a zorunlu satın almayı içeren kiralık anlaşması ile 6,5 milyon euro ödeme yapılacak. Yıldız oyuncunun, sağlık kontrolünden geçtikten sonra, bugün, 2026-27 sezonu sonuna kadar, sözleşme imzalanacak. Sezon öncesi, hazırlık çalışmalarını Almanya'da sürdüren Kartal'da, transfer operasyonu başlarken, teknik direktör Şenol Güneş'in raporu doğrultusunda, görüşmeleri gerçekleştiren yönetim, imzaları peş peşe attırmaya hazırlanıyor. Ön libero konusunda ise, Jean Onana ısrarında sona gelen Kara Kartal, oyuncu ve kulübüyle anlaştı.
Fransız ekibi Lens'e, Kamerunlu futbolcu için, 4 yıla yayılan, 4 eşit taksit halinde, 4,2 milyon euro ödenecek. Onana'ya da, Lyanco'da olduğu gibi, 2026-27 sezonu sonuna kadar imza attırılacak. Tecrübeli teknik direktör Şenol Güneş'in, üzerinde çok durduğu bu iki oyuncudan sonra, sırada David Okereke var. Nijeryalı forvet için, daha önce Cremonese'ye 3 milyon euro öneren Beşiktaş yönetimi, İtalyanlardan talep ettikleri rakamı düşürmelerini istedi. Kartal'ın, 3,5-4 milyon euro gibi bir rakama bu transferi tamamlamak istediği öğrenildi. Oyuncu cephesi de, siyah beyazlılardan gelecek haberi bekliyor. 1,81 metre boyundaki golcü, Lavagnis, Spezia U19, Spezia Calcio, Cosenza, Kulüp Brugge, Venezia ve Cremonese formalarını giydi. Okereke, toplam 240 maça çıkarken, 55 gol ve 24 asistlik performans sergiledi. Siyah beyazlıları, uzun süredir meşgul eden, Faslı yıldız Romanse, nihayet ayrıldı. Futbolcu için, Katar ekibi Al Sadd, 2,5 milyon euro artı bonuslar içeren teklif yaptı. Beşiktaş yönetimi, gelen bu teklifi kabul etti. Beşiktaş'a 2022-2023 sezonunun başında katılan Romain Saïss, Fransız teknik direktör Valérien Ismaël sonrasında, görevi devralan Şenol Güneş'le uyum sorunu yaşamıştı. Son dönemde bu problemi aşsa da, ayrılma kararı alan oyuncu, bu düşüncesini lig biter bitmez, yönetimle yeniden paylaştı. Başarılı stoper için devre arasında, İngiliz ekibi Nottingham Forest'ten gelen, 2,5 milyon euroluk teklifi geri çeviren Beşiktaş'ın, oyuncunun ayrılma talebi sonrasında fiyatını 4 milyon euro olarak belirledi. İzin süresi bitmesine rağmen, sakat olduğu gerekçesiyle çalışmalara katılmayan Faslı stopere, teknik patron Şenol Güneş'ten eleştiri gelmişti. Almanya kampında, antrenman öncesi basın mensuplarıyla sohbet toplantısı gerçekleştiren tecrübeli hoca, şu ifadeleri kullanmıştı: oynamasını engelleyen bir durum yok. Burada Gomez de oynamadı, Cenk de oynamadı. Ses, anlaştığı takımla, gitsin oynasın ama kulüp mağdur olmasın. Montero özverili çalışıyor. Montero'yu niye örnek verdim? Her an gidebilecek bir oyuncu, o da bunu biliyor, ancak buna rağmen antrenmana çıkıp, işini en iyi şekilde yapmaya çalışıyor. Montero böyle çalışıyor da, kalması gereken, ihtiyacı olan adam, gideceğim, diyorsa, bu aykırı.